Son yıllarda astroloji, meditasyon ve enerji akımları tüm dünyada büyük bir ilgi görüyor. İnsanlar burç yorumlarına inanıyor, meditasyon yaparak zihinsel huzur bulmaya çalışıyor ve enerji akımlarının hayatlarını nasıl etkilediğini merak ediyor. Peki bu uygulamalar neden bu kadar popüler hale geldi? Bu ilginin arkasında psikolojik, sosyolojik ve kültürel sebepler yatıyor olabilir mi? Gelin bu konuyu daha yakından inceleyelim. Sosyolojik bir analiz olarak insanların bu tarz yönelimlerini anlamayı ve analiz etmeyi amaçlayan bir bakış atalım. Çoğu kişi bu tür uygulamaların bilimsel bir arka planı olmadığını söyleyerek bunların neden bu kadar popüler olduğunu anlamayı göz ardı eder. Ancak mesele yalnızca bilimsel olmakla ilgili değildir. Bir şeyin neden tercih edildiğini anlamayı istemek için illa bilimsel olmasına da gerek yoktur. Burada önemli olan insanların içsel dünyalarıyla kurdukları ilişki ve bu uygulamaların onlar için nasıl bir anlam taşıdığıdır. Biz bu videoda bu konunun daha çok psikolojik ve sosyolojik boyutlarına odaklanacağız. Günümüz dünyası giderek daha karmaşık ve öngörülemez bir hal alıyor. Ekonomik krizler, politik belirsizlikler, iklim değişikliği, pandemi gibi global ölçekteki sorunlar insanların hayatlarını daha da belirsiz hale getirebiliyor. Bu tür belirsizlikler karşısında insanlar kontrol edemedikleri olaylar karşısında anlam ve güven arayışına giriyor. Astroloji kişilere gelecekleri hakkında ipuçları sunduğunu iddia eden bir sistem olarak insanlara belirsizlik içinde bir yön duygusunu sağlayabiliyor. Bazı insanlar için doğum haritaları yaşam planlarını anlamada ve kararlarını yönlendirmede ciddi bir yol gösterici olabiliyor. Hızlı, tempolu modern yaşam insanları sürekli bir koşturma içinde bırakıyor. Yoğun iş hayatı, sosyal medya baskısı, şehir yaşamının yalnızlığı ve sürekli değişen gündemler bireyleri zihinsel ve duygusal olarak yoruyor. Bu noktada astroloji ve meditasyon gibi uygulamalar bir tür kaçış mekanizması olarak işlev görebiliyor. Hayatın baskılarını taşıyamayan insanlar kendilerini daha huzurlu ve güvende hissedebilecekleri yeni alan sistemlerine yöneliyor. Astroloji insanlara kendilerini daha özel ve anlamlı hissettiren bir yol sunuyor. Burç yorumları kişilere kim olduklarını ve nasıl davranabilecekleri ve gelecekte onları ne beklediğine dair fikirler veriyor. Bazı insanlar bu tür yorumları yalnızca eğlence olarak değil, günlük kararlarında da etkili olabilecek araçlar olarak kullanıyor. Üstelik bu tarz içerikler karmaşık bilimsel açıklamalar yerine kolay, anlaşılır mesajlar sunduğu için geniş kitleler tarafından daha çabuk benimseniyor. Astroloji, meditasyon ve enerji akımları hakkında bilim dünyasında farklı görüşler mevcut. Astroloji bilimsel olarak kanıtlanmamış bir alan olmasına rağmen milyonlarca insan tarafından ciddiye alınıyor. Bilim insanları gezegenlerin ve yıldızların insan hayatına doğrudan etkisi olmadığını söylüyor. Hatta bunun neden inandırıcı geldiğini psikolojik olarak da açıklıyorlar. Ancak yine de astrolojinin insanlarda yarattığı psikolojik etkiler göz ardı edilemez. Bu yüzden bilimsel değil diye kenara atıp üzerinde durmamak sosyolojik ve psikolojik açıdan çok sorumsuzca bir davranış olabilir. Meditasyon konusunda ise bilimsel araştırmalar bu uygulamanın stres seviyesini azalttığını, zihinsel sağlığı iyileştirdiğini ve odaklanmayı arttırdığını gösteriyor.
Aslında bu tür şeylerin mutlaka bilimsel olmasına gerek olmadığını kabul etmek gerekir. Modernizm ve pozitivizm gibi düşünce akımları bize bilimsel olmayan şeyleri tamamen reddetmemiz gerektiğini söyler. Oysa günlük hayatımızda bize iyi gelen, huzur veren veya anlam katan pek çok şey bilimsel olmak zorunda değildir. Gerçekte hayatımızda her şey bilimsel de değildir aslında. Kültürün kendisi bilimsel değildir en başta. Astroloji dediğimiz şey yeni çıkan bir şey değildir. Pek çok kültürde yüzyıllardır sürmekte olan kültürel bir inanış biçimidir. Eğer hayatınızda size yardımcı oluyorsa, endişenizi kontrol etmenizde ve stresinizi azaltmada kolaylık sağlıyor ve bir tür içsel denge sağlıyorsa bu uygulamaların hayatınızda yer almasının bir sakıncası yoktur aslında. Genelde kaygısı yüksek olan insanların bu tür uygulamalara yönelmesinin bir nedeni vardır. Bu pratikler onlara iyi gelir ve kendilerini daha huzurlu hissetmelerini sağlar. Bunu yargılamaya kimsenin hakkı olmadığını düşünüyorum. Ancak sorun kendinize ve çevrenize zarar verdiğiniz noktada başlayabilir. Asıl sorun bu tür pratiklerin gerçekliğin önüne geçtiği, tüm kararları bu pratikler üzerine inşa ettiğimiz ve insanları burçlarına göre yargılamaya başladığınız noktada başlar. Sadece bunlara bel bağlayıp gerçekle bağlantınızı keserseniz, karşınızdaki insanı tanımak yerine sadece burcuna bakıp ön yargıyla hükmünü verirseniz, bu sizin hayatınız, geleceğiniz ve belki ilişkileriniz için bir sorun olmaya başlar. Gerçekleri göz ardı ettiğiniz için hayatınızdaki sorunlar için sorumluluk almanız güçleşebilir ve bu durumun uzun vadede sorunların büyümesine yol açması kaçınılmazdır. Bazıları tarot fallarına gerçek hayattaki kanıtlardan daha çok güvenerek ilişkisinde aldatıldığına kesin emin olup ilişkisini yıpratacak, hatta bitirebilecek hareketler yapabiliyor. İş bu noktaya gelirse bu alan sizin hayatınıza yardım etmekten çok zarar veren bir noktaya gelmiştir. Hatta başkalarına haksızlık yaptığınız ve diğer insanları da yıprattığınız bir noktaya gelmiş olabilir. Tabii ki kişinin bilinçli ve kontrollü bir şekilde bu tarz ilgileri varsa ve gerçekle bağını koparmayıp hatta stresini azaltmada, endişesiyle başa çıkmada yardımcı oldukları ölçüde bilinçli bir şekilde bunlarla ilgileniyorsa bunda hiçbir sakınca yoktur. İlla bilimsel değil diye her şeyin farkındaysanız size iyi gelen bir şeyden mahrum olmanıza gerek de yoktur. İpin ucunu kaçırmadıysanız kimsenin karışmaya da hakkı yoktur bence. Unutmamak gerekir ki her şeyin aşırısı bir yerden sonra zarar verir. Bu ister bilim olsun, ister başka bir inanç ya da pratik olsun. Önemli olan dengeyi ve ölçüyü tutturabilmektir. Astroloji, meditasyon ve enerji akımları insanların hayatlarına anlam katma, belirsizlikle başa çıkma ve huzur bulma ihtiyacını karşılayan uygulamalar olarak öne çıkıyor.
Modern dünyanın getirdiği stres, yalnızlık, belirsizlik, yabancılaşma ve sürekli değişim baskısı insanların bu tür uygulamalara yönlenmelerine neden oluyor. Sosyal medyanın yaygınlaşması da bu uygulamaların daha fazla insan tarafından benimsenmesini sağlıyor. Bu pratikler bireylere bir tür manevi destek sunuyor aslında ve psikolojik dayanıklılığını arttırabiliyor. Bilimsel gerçekler her zaman herkes için tatmin edici olmayabilir. Bunun farkındayız. Bilim çoğu zaman tatmin etmesi için de yapılmaz. Gözlemle, kanıtla, verilerle ve deneylerle kanıtlayabildiği gerçeklere odaklanır sadece. İnsanlar bazen mantıktan çok hissettiklerine, sezgilerine ve kişisel deneyimlerine güvenmeyi tercih ederler. Astroloji, meditasyon ve enerji gibi kavramlar insanlara kendilerini daha iyi hissettiren ve hayata anlam katmalarına yardımcı olan araçlar olarak popülerlik kazanmaya devam ediyor. Bu yüzden bunlar bilimsel değil, kanıtlanmamış boş inançlar diye küçümsemek yerine neden bu kadar ilgi gördüklerini anlamaya çalışmak daha insancıl ve bilimsel tutuma yakışır bir duruş olacaktır. Peki, sizce bu uygulamalar sizin için gerçekten işe yarıyor mu? Yoksa modern dünyanın getirdiği kaçış yollarından birisi mi? Buna siz karar verin. Belki de her ikisi birden olabilir. Önemli olan bu uygulamaları ne ölçüde ve nasıl kullandığınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.